Evet canlarım, tekrardan herkese merhabalar. Hadi bak zaman geçiyor. Geldik şimdi yeni konumuza. Ne yapalım? Hukuku biraz daha tanıyalım. Hemen şöyle bir başlık atalım. Diyelim ki hukuk kurallarının amacı ya da diğer bir tabirle görevi neymiş bir görelim. Önce bir buna bakalım. Bir de şöyle bir şey yapalım. Hukukun temel özellikleri nelermiş bunları görelim. Çünkü mesela soruda sana şöyle de diyebilir. Der ki hangisi hukukun temel görevlerinden ya da amaçlarından biridir ya da değildir. Hukukun görev ya da amaçlarını şöyle kodlayalım. B, G, Ö. Arada bu tarz akronim yöntemleri kullanacağız arkadaşlar. B, G, Ö. Hukukun en temel görevlerinden birincisi B harfi. Toplumda neyi sağlayacaksın? Barışı, sükuneti hukuk olarak sen yerine getireceksin. A harfi bireyler arasında hangi duyguya önem vereceğiz? Adalet duygusuna. G harfi her birimizin neyini sağlıyor? Güvenliğini, huzur içinde yaşamımızı sağlar. E harfi aynı zamanda her birey arasında eşitlikçi bir yaklaşım gösterir ama bu eşitliğe bir yıldız koyalım. Niye? Her ne kadar her birey arasında bir eşitlik söz konusu oluyor desek de burada tanınan bu eşitlik sizce mutlak, yani istisnasız herkese aynı şekilde ifade eden bir eşitlik midir? Hayır. Ayrıcalık tanınabilecek kısımlar var. Çocuklar için özel ayrıcalıklar, engelli bireyler için ayrıcalıklar vardır. O yüzden hukuk eşit davranacak ama bu eşitlik asla mutlak değil. Şıkları bunu çok kullanırız, dikkat edin. Ö harfi ise nedir? Özgürlüğümüzü sağlar. Y harfi ise ne? Sonuçta yenilikler oluyor toplumda. Bu yeniliklere de cevap verecek mi? Verecek. Ne diyeceğiz yani? Yeni oluşum ve gelişmelere diyeceğiz cevap vermek. Yeniliğe açık bir yapımız olmak zorunda. Ah, harika bir soru. Neymiş? Ba, G, Ö. Ba, G, Ö. Peki hukukun özelliklerine bakalım. Hukuk dediğimiz şey genel midir? Geneldir. Sadece Ankara'da, Sakarya'da değil, değil mi? Her yerde bu kapsam olarak görmüş olduğumuz bir şeydir. Peki hukuk diğer bir tabirle soyut mudur? Soyuttur. Yani bir olaya uygulanan sistem ne ise benzer olaylara da aynı şekilde uygulanmak zorundadır. Hukuk kişilik dışı mıdır? Kişilik dışı. Yani sana göre, bana göre hukuk diye bir şey var mı? Yok. Yani bugün Hakan'a göre başka hukuk, Ahmet'e göre, Mehmet'e göre, Yasin'e göre başka bir hukuk sistemi diye bir şey olamaz. Kişilik dışıdır. Peki hukuk aynı zamanda Diğer bir tabir ile caydırıcı mıdır? En baştaki videoda bir şey demiştim. Hadi uyuma da göreyim. Çünkü uymadığında nasıl yaptırımı var hukukun? Maddi bir yaptırımı söz konusudur. Yaptırımı maddi olduğuna göre caydırıcılık taşıyacak mı? Yani caydırıcı olmak zorunda. Peki en önemli maddeye geldim. Hukuk dediğimiz şey süreklilik göstermek zorunda mı? Tabii ki. Yani şöyle düşünün canlar. Mesela diyelim ki ya işte bir pazar günü bir hukuka ara verelim dinlensin. Bir günlük bir ara versek ne olur? Artık siz düşünün ne olur. Bırak bizi bir günü, şöyle bizi bir saat tanısalar hallederiz her şeyi, değil mi? Haliyle sen onu bir dakikalığına dahi ne yapamazsın? Kesintiye uğratamazsın. O zaman hukuk nasıl olmak zorunda? Süreklilik taşımak zorundadır. Güzel. Şimdi ben burada hukukun temel noktalarını da tanıdığıma göre artık dersime şöyle bir tahtamı boşaltayım, başlayayım. Neyle başlayacağım? Hukukumuzun kendi içinde kaynakları. Şimdi şöyleyiz. Hepimiz bir hakimiz ve bir savcıyız. Ve karşımızda da bir suçlu var. Sonuçta kafamıza göre ceza verebilir miyiz? Hayır. Peki nasıl ceza vereceğiz? Hadi onu konuşalım. Şimdi geldim, ben bir hakimim. Ve karşımda da bir suçlu var. Ve bununla ilgili bir karar vereceğiz. O zaman bizim buna karar verebilmemiz için ne yapmamız lazım? Hukukun kendi içinde bir takım kaynakları var. İşte bu kaynaklardan yararlanmamız şarttır. Özellikle bu üniteye çok dikkat edin arkadaşlar. Bazı noktalarda böyle kalpler atacağım size. İçine SS'ler koyacağım. O SS'ler sizi seviyorum demek. Çok güzel sınav sorusu anlamı taşır, dikkat edeceğiz. Şimdi haliyle bizim burada yararlanabileceğimiz kaynakları önce bir bütünsel vereyim, sonra içine girelim. Hukuk sisteminde yararlanabileceğimiz kaynaklar kendi içinde 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Bunlardan birincisiyle yol haritamızı çizeceğiz. Nedir o diyeceğim? Yazılı kaynaklarımız. Ki en önemlisi budur zaten. Yazılı kaynaklar Türk hukuk sisteminde neler? İkincisi yazısız dediğimiz kaynaklarımız var. Burada yazısız derken örf, adet gibi şeyleri konuşacağız. Ve son noktada ise size neyi öğreteceğim? Yardımcı kaynaklarımız var diyeceğim. Peki nedir bu yardımcı kaynaklar? Bir de buna bakacağız. Yani aslında bakın daha başlarken bir sınav sorusu çıkıyor. O zaman ben bir hakim olarak önce yazısıza, önce yardımcıya bakamam. Önce nereye bakacağım kardeşim diyeceğim? Yazılıya. Yazılı kaynaklar neymiş? Hangilerine bakabilirmişim? Bulamadım mı yazısıza? Bulamadım mı yardımcıya? Yani direkt sana sınavda böyle bir soru da vereceğim. Ama gelin önce bir tahtamızı 3'e bölelim. Sonra da tek tek bunları bir görelim. İlk başlığımı attım.
Detaylı bir şekilde konuşacağım. Dedim ki yazılı kaynaklarım var. Özellikle bunu birazcık açalım. Şuradan şöyle bir böldüm. İlk olarak bununla başlıyorum. Yazılı kaynaklar senin benim oluşturmuş olduğumuz kaynaklar mı? Yoksa yetkili merci tarafından bizlere konulmuş olan kaynaklar mıdır? Tabii ki bir kaynağın yazılı olması demek şu demek, şu kelime önemli. Yetkili makam tarafından diyeceğiz. Bir belge haline getirilmiş olandır. Yani burada toplum tarafından kazanılmış bir şeyden bahsetmiyorum canlarım. Burada yetkili merci tarafından ne olmuş? Bir belge haline getirilmiş ve Türk hukuk sistemine baktığımızda yetkili makamlarımız tarafından oluşturulmuş, sizin video ders notunuzda da zaten renkli renkli var. Oluşturulmuş bir neyimiz var bizim? Normlar, şöyle yazayım hatta. Bir neymiş bu? Normlar hiyerarşisidir. İşte bu hiyerarşide bizim tüm yazılı kaynaklarımızı göreceğiz. Norm demek kural demek, hiyerarşi demek aslık üstlük bildirir, sırasıyla bileceğiz. Şimdi canlarım, Türk hukuk sistemindeki yazılı kaynaklarımıza tek tek bakalım. Bunun en tepesinde, en bağlayıcı, en yetkin olan nedir? Anamdır anam. Ondan ötesi var mı ya? O zaman birincisi anayasa. Onun altına detay gireceğim. Ne diyeceğim? Bak şöyle diyeceğim. Temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası antlaşmalar diyeceğim. Bakın normal sadece milletler arası demedim. Ne dedim? Temel hak ve özgürlükler. Onun altında ne var? Sıralamada kanun vardır. Kanuna ayrı bir işaret koy. Çünkü şöyle soru da soracağım size. Diyeceğim ki hangisi kanunlarla eşdeğer niteliklidir? Kanunlarımızda eşdeğer nitelikli olan yazılı kaynaklarımız vardır. Bunlardan biri milletler arası antlaşmalarımızdır. Ama temel hak ve özgürlüklere ilişkin derse kanundan üstte, normal derse kanunla eşdeğer. Bir diğeri ise canlarım OHAL dönemi Cumhurbaşkanlığı kararnameleridir. Bakın bunlar neymiş? Kanunla eşdeğerdir. Diyecek ki sana yukarıdaki yazılı kaynaklardan hangileri kanunla eşdeğer nitelik taşır? Ne diyeceksin? Milletler arasıyla OHAL dönemi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Diğer bir sıralamaya ne yazdım? Bizim Cumhurbaşkanlığı kararnamelerimizi yazdım. Biliyorsunuz ki eskiden, artık çok eskide kaldı. Bunu konuşmaya da gerek yok. Eskiden tüzüktü, KYK'ydı, bu tarz şeyler vardı. Artık bizim lügatımızda böyle bir şey yok. Onun yerine ne var? Cumhurbaşkanlığı kararnameleri var. Bir diğer noktaya geldiğimde yine çok duyduğunuz yönetmelikler var.
Onun altında ise diğerleri işte genelge gibi, yönerge gibi kaynaklarımız vardır. Şimdi bunlar nedir? Ne işe yarar? Hangi durumlarda kullanılır? Bunu ileride öğreneceksiniz. Şimdilik sadece bir isimsel tanıyın. Hafızanızda bir şeyler olsun diye veriyorum. Şimdi bu ekrana baktığınızda o zaman ben bir hakim olarak bir durum ile ilgili sonuca ulaşabilmek istiyorsam önce ne yapacakmışım? Yazılı kaynaklarıma bakacakmışım. Sana sınavda hangisi yazılı kaynaklarından biridir der. Ya da sıralamasını sorabilir. Hangisi en üstte, hangisi en altta der. Karışık verir, doğru sıralama, hiyerarşik sıralamayı yap der. Peki değerli arkadaşlarım, o zaman biz yazılı kaynaklarımıza baktık. Yani şunlardan sonuca çıkarmaya çalıştık. Çıkaramadık. Evimize mi gideceğiz ya kardeş? Ben hakim olarak sana karar veremiyorum. Çünkü bulamadım. Git sen evine. Yok öyle bir şey. Alternatif yolumuz olmak zorunda. Nedir o yolumuzda? İkincisi. Ne dedik ona da? Yazısız kaynaklar dedik. Hadi gel bir de buna bakalım. Yazısız. Yazısız deyince aklına ne geliyor? Örf ve adet geliyor. Şimdi arkadaşım, örf adet dediğimiz şey sana göresi bana göresi olan bir şey değil mi? Evet. O zaman bağlayıcılığı olur mu mantıken? Olmaz. Mesela yazılı kaynaklara baktığımızda bağlayıcı mı? Kaynak. Bunlar yetkili makam tarafından oluşturulmuş bağlayıcı. Yani hepimiz ona uymak zorundayız. Ama örf adet öyle değildir. Ama şöyle olursa bak cümleme dikkat edin. Örf ve adetin ne olması diyeceğim? Örf ve adet hukuk kuralı haline gelmesi. Eğer ki diyor bir örf adet ne olur ise örf adet hukuk kuralı haline gelir ise artık o bağlayıcılık taşır. Yani şıklara ben sadece örf adet yazıyorsam bir bağlayıcılığı yoktur ama örf adet hukuk kuralı olduysa bağlayıcıdır. Hocam nasıl olmuştur? Bir örf adetin örf adet hukuk kuralı haline gelebilmesi için bir toplumda uzun süre tekrarlanmalı. Biz ona devamlılık deriz. İki, toplumda ne olması lazım? Genel bir inanış olmalı. Değil mi? Ya bu da toplumun en azından bağlayıcılığını gösteriyor. Ve en önemlisi de devlet tarafından desteklenmeli. Maddi, manevi, hukuki unsur bağları olarak da ifade ederiz. Eğer ki diyor bir örf adet toplumda uzun süre tekrarlandı, bununla ilgili genel bir inanış oldu ve devlet tarafından da desteklendiyse artık o örf adet değildir, örf adet hukuk kuralıdır. Ki zaten bizim kamusal davalarımızda bu geçerli olmuyor. Özel hukuk durumlarında örf adet gibi şeyler kullanılabiliyor. O zaman şimdi bunun ikisi için de ortak bir şey yazalım mı şuraya canlarım? O zaman ben hem Hem yazılı kaynaklarımız hem de yazısız. Ama yazısız deyince aklına örf adet hukuk kuralı gelecek. Diyor isem bu ikisini gördüysem bu ikisi için ne diyeceğim? Bağlayıcı hale gelmiştir diyeceğim. Yasin hocam ama ben yazısız kaynaklarda da sonuca ulaşamadım. Peki burada da sonuca ulaşamaz isem ne yapacağım? Artık kolları sıvayacağız. Bu işi hakim olarak kendimiz çözeceğiz. O zaman gel tahtamızın diğer köşesine gidelim. Biz bu işi çözelim. Nereye gidelim canlar? Bakın 3. maddemize. Bunu farklı renkte yazıyorum. Ne yapacakmışız burada? Yardımcı kaynaklarımız varmış. Evet, artık yardım alacağız. Kendimiz bu işi çözeceğiz. Yardımcı kaynaklar şunlardır. Bilimsel içtihatlar, yani doktrinler ya da bir takım yargı içtihatları, yani bir takım mahkeme kararlarıdır. Eğer ki içtihat, doktrin, mahkeme kararı gibi şeyler görürsek bunlar o olay ile ilgili hakimin kendi bireysel çıkarmış olduğu, yaratmış olduğu şeydir. Televizyonlarda siz buna daha çok ne olarak şahit oluyorsunuz? Hiç duydunuz mu şöyle bir şey? Emsal karar deriz. Yani hakim bununla ilgili öyle bir karar vermiş ki emsal. Yani diğerleri isterse bundan ne yapabilir? Yararlanabilir. İsterse. O zaman şıklarda yardımcı kaynaklardan herhangi birini yazar isem bunlar bağlayıcı mıdır diğerleri gibi? Hayır. Bakın yardımcı kaynaklar emsal olduğu için canlar asla ve asla bağlayıcılığı yoktur. İster ise bunlardan ne yapabilir? Destek alabilir. Mesela diyeceğim hangisi bağlayıcılığı olan ya da olmayan diye ifade ettiğimde bunları görürsek yardımcı kaynaklar bağlayıcılığı yok diyeceğiz. Şimdi hemen video ders notunuzda da görüyorsunuz, size bir not vermişim orada. Şimdi bu da şöyle bir şeye sebebiyet vermiyorum arkadaşlar. Mesela bir olay var ve o olayla ilgili ne yazılıda ne de yazısız kaynaklarda hüküm yok ya. Hakim bir içtihat yaratıyor ya. Her hakimin yaratacağı içtihatta farklılık gösterebilir, engelleyemezsin. O zaman bu hukuka olan güveni düşürür mü? Düşürür. Düşüreceği için zaman ile eğer ki bir durumla ilgili sürekli içtihat yaratma zorunluluğu söz konusu olur ise ne oluyor biliyor musunuz bu içtihatlar? Geliyor, geliyor, birleşiyor. Yani ne hale dönüşüyor? İçtihat birleştirme kararları. İşte eğer ki onlar birleşiyor ve içtihat birleştirme kararı oluyorsa artık o yardımcı kaynaklıktan çıkmış, kanunlaşmış demektir. Ne demek istiyor Yasin Hocam? Notunda o. Yani diyor ki şıklarda içtihat birleştirme kararları görür isek bu içtihat birleştirme kararları neymiş diyeceğiz? Kanun hükmündedir. Artık o zaman bu bağlayıcıdır diye ifade edeceğiz. Çünkü zamanla bu içtihatlar kanunlaşabiliyor mu? Kanunlaşabiliyor. O zaman değerli arkadaşlarım, şimdi gelelim ekranımızın diğer köşesine. Şöyle bir bakalım. Tam anlamıyla bir hepsini görelim. O zaman biz bir hakimiz ve meseleyi çözüyoruz. Çözerken ilk önce ne yapmışız? Yazılı kaynaklarımıza bakmışız. Doğru mudur? Yazılı kaynaklar yetkili makamın oluşturmuş olduğu kaynaklar. Sonuca ulaşamazsak nereye gelmişiz? Yazısıza. Yazısız deyince örf adetin örf adet hukuku haline gelmesi ve en sonunda da yardımcı kaynaklarla son noktayı koymuş muyuz? Koymuşuz. O zaman biz hakim olarak meseleyi çözdük mü? Çözdük. Aslında bu şunu da gösteriyor mu? Demek ki yazılıya bakıp ulaşamama, yazısıza bakıp ulaşamama, o zaman hukuk sisteminde bir takım boşluklar olabileceğini gösteriyor mu? Gösteriyor. Hadi gelin o zaman şimdi boşlukları konuşalım. Hadi bakalım bir sonrakinde bu noktayı devam ettirelim. Evet, hadi gelin şimdi o zaman bu mantıktan hareketle hukuk sisteminde bizi bekleyen boşluklar neler ve bu boşluklara ne ad verilirmiş görelim bakalım. Attım başlığımı, dedim ki hukuk kurallarında az önce çözümlediğim şeye göre bir boşluk oluşuyormuş. Hukuk kurallarındaki boşluklar neler ve bu boşluklara ne ad verilirmiş hepsini bir görelim. Aslında bu boşluklara baktığımızda hukuk sistemindeki boşlukları kendi içinde ikiye ayırıyoruz canlar. Bunlardan birincisine ne diyeceğiz biz? Kanun boşluğu ve ikincisine ise ne deniliyormuş? Hukuk boşluğu. Hukuk boşluğu. Şimdi biz az önce şöyle bir şey sorduk. Dedik ki bir hakimiz, meseleyi çözeceğiz. Ve meseleyi çözerken söyle bakayım ilk önce hangi kaynağa bakmıştık? Yazılı. Peki yazılıya bakıp sonuca ulaşamama durumu olabiliyor muymuş? Evet. O zaman işte soru geldi. Diyeceğim ki sana dikkat et buraya. Yazılı. Bak anahtar kelimeye bak. Yazılı kaynaklarda diyeceğiz. Bir olaya uygulanacak hüküm yoksa o zaman burada oluşan boşluğa biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Evet, kanun boşluğu diyormuşuz. Yani soruda kalıp olarak sadece yazılı kelimesini gördüm. Kanun boşluğu. Peki hocam yazılı kaynakları açtık, sonuca ulaşamadık. Bazen biz bu yazılı kaynaklardaki boşluklara baktığımızda da kendi içinde iki tipten olduğunu görüyoruz. Bunlardan birincisinin kural içi boşluk tipi olduğunu, bir diğerinin ise Kural dışı boşluk olduğunu görüyoruz. O neymiş öyle? Bak canım benim, bu da şöyle bir şey. Şimdi ben bir hakimim, meseleyi çözüyorum. Ve meseleyi çözerken açtım yazılı kaynağı ve yazılı kaynaklarda bilerek, istenerek bırakılan boşluklar vardır. Bir aralıktır o. İşte ona biz ne diyeceğiz? Kural içi. Evren çok geniş, olaylar çok farklılaşabiliyor. Eğer ki bilmeden istemedense kural dışıdır. Zaten bilmeden istemeden bırakılmış bir boşluğu çözümleyemezsin. Bak iyi dinle burayı. Kural içi boşluk neymiş? Kanunda diyeceğim. Bilerek ve istenerek bırakılan boşluktur. Şu an Yasin Hocan hala nerede? Yazılı kaynak. Henüz yazısı gitmedim. Henüz ondan yararlanma ihtiyacı duymadım. Açtım kanunu, bir baktım ki orada bilerek ve isteyerek boşluk bırakılmış. Ne gibi? Aslında bunu çok görüyorsunuz. Hakim bir karar verecek ve kanunda şöyle diyor. İşte bu olayı yapan kişiye direkt 3 yıl 15 gün ceza mı ver? Ya da bu kişiye 3 ile 5 yıl arası ceza verebilir misin? Bir aralık bırakıyor. Hatta hakimin karşısına bir kişi çıkarken nasıl çıkıyor? En şık kıyafetlerini giyiyor. Ne konuşacağını önceden bir çalışıyor, hazırlanıyor. Niye? Çünkü burada aslında belli şeylerde bir ne var? İyi hal dediğimiz durumlar var. O zaman bu iyi halde hakim ne yapıyor? Hakim takdir yetkisi kullanıyor canlar. Tabii ki buradaki takdir yetkisi belli aralık çerçevesindeki takdir yetkisidir arkadaşlar. Bunun dışına ne yapamıyor? Çıkamıyor. O yüzden yazılı kaynaklar hala bağlıdır. Yani burada bir şey yaratmıyor henüz hakim. Tamam. Hocam o zaman ben kural içi boşluğa baktım. Burada bilerek ve istenerek bırakılmış bir boşluk varsa ve ben bu boşluğu çözümleyerek her türlü kararı verir miyim? Veririm. Burada dosya kapanır. Ama olay eğer ki şöyle bir şeyse, kanunda bilmeden ve istemeden bırakılan bir boşluk varsa, eğer ki kanunda bilmeden ve istemeden bırakılan bir boşluktan bahseder isem ona biz ne diyeceğiz? Kural dışı boşluk diyeceğiz. Zaten bilmeden istemeden bırakılmış bir boşlukta mesele çözümlenebilir mi? Mümkündür. Yani bu şunu söylüyor. Demek ki diyor ki yazılı kaynaklardan sana yarar yok. Sen kardeşim pılını pırtını topla. Buradan bir uzaklaş diyor. Haklı. Peki duralım ama. Çünkü bizim bu kural dışı boşluklarımız da ayrışıyor. Nasıl ayrışıyor? Kendi içinde açık boşluk, yani açık boşluk diye ifade ettiğimiz şey gerçek boşluk diye de geçer. Bir diğer boşluk tipimize geldiğimizde ise şöyle bir şey göreceksiniz. Örtülü Boşluk tipi, yani ona da biz gerçek olmayan boşluklar olarak ifade edeceğiz. O zaman değerli arkadaşlarım, ister şıklarda açık boşluk görün, ister örtülü boşluk görün. Her ikisinde de mantıken mesele çözümlenir mi? Hayır. Çünkü bilmeden istemeden bırakılan boşluk var. Farkı ne Yasin Hocam? Farkı şu. Açık yani gerçek boşlukta şu vardır. Kanunda konu ile ilgili zerre bir hüküm yoktur. İşte o bir gerçek boşluktur. Bak ne diyorum? Kanunda diyorum. Kanunda konu ile ilgili hiçbir hükmün olmaması. Yani unutulabiliyor ya da o durumla ilgili hüküm yazılamayabiliyor. Yani ölen kişinin cenaze masraflarını kim karşılar? Böyle bir hüküm yok. Al sana bir gerçek boşluk. Al sana bir açık boşluk. Kanunda çünkü konuyla ilgili hiçbir hüküm yok. Yok. Meseleyi nasıl çözeceğim? Çözemeyeceğim. Diyor ki o zaman sana yazılı kaynaktan yarar yok. Aslında açık boşluk eşittir aynı zamanda bir kural dışıdır. Eşittir aynı zamanda bir kanun boşluğudur. Daha detay halini veriyorum burada. Kafa karışmasın. Örtülü boşluk ise şöyle bir şey. Kanunda diyor konuyla ilgili hüküm var. Ama diyor hüküm o kadar karışık ki yine meseleyi çözmüyor. Çözemiyorsa demek ki bize burada yarar yok. Bak buraya da o zaman şöyle yazalım. Kanunda dedim. Konuyla ilgili hüküm var, evet. Ama ne diyorum? Ancak diyorum meseleyi neymiş? Çözmek için yetersizmiş. Yetersiz olma durumlarıdır. O zaman mantıken şurada bir durdum. Ben kural dışı boşlukta sana ne verirsem vereyim. İster kural dışı yazayım, ister açık boşluk yazayım, ister örtülü boşluk yazayım. Bunlar mantıken meseleyi çözemeyeceğimiz yollarmış. Kural içi ise orada zaten hakim takdir etkisiyle meseleyi çözmüştü. Bu bize şunu gösteriyor. Şimdi ben basit düzeyde yazılı kaynaklardaki boşluğu soruyorsam kanun, ama detayına inip bilerek istenerek bırakılmış, kanunda bilerek istenerek bırakılmış boşluk diyorsam kural içi, ama kanunda bilmeden istemeden bırakılmış ki burada hiçbir hüküm yoksa açık, hüküm var ama meseleyi çözmek için yetersiz diyorsam örtülü diyeceğim. O zaman kural dışı boşlukta biz meseleyi asla çözemiyoruz. Çözemediğimize göre bizim ne yapmamız lazım? Buradan yol almamız lazım. Yol alıp nereye gideceğiz? Hukuk boşluğuna. O zaman yani ikinci kademeye gideceğiz. Az önce ne demiştik? Önce hakim meseleyi çözmek için yazılıya bakıyor. Ulaşamadı, sonra nereye bakacak? Yazısıza. Soru geldi. Şöyle diyeceğim. Yazılı ve yazılı olmayan kaynaklarda. Olmayan kaynaklarda diyeceğim. Bir olaya aynı bunun gibi uygulanacak Uygulanacak hüküm yoksa o zaman buna ne diyecekmişiz arkadaşlar? Hukuk boşluğu. Farkı görebiliyor musun? Sadece yazılı kaynaklardaki boşluğu soruyorsam neymiş? Kanun boşluğu. Ama hem yazılı hem de yazısız kaynaklardaki boşluklardan bahseder isem hukuk boşluğu. Yani bizim kaynaklarımızın ikinci basamağı. Yasin hocam, yazısızda da sonuca ulaşamayınca ne yapıyorduk? Yardımcıya gidiyorduk. Hocam o zaman hakim ne yapacak? Dikkat. Meseleyi çözmek için. Bak buraya dikkat et. Bir kanun mu yaratacak, hukuk mu yaratacak? Kanun yaratamaz. Ne yaratacak? Hukuk yaratır. Peki yarattığı bu hukuk yardımcı kaynak niteliği taşır. Yani bu yaratılan hukuk bağlayıcı mıdır? Hayır. Bağlayıcı değildir. Emsal niteliği taşır. Okey. Bir şekilde biz bu dosyayı kapadık mı? Kapadık. O zaman soruyu bir iyi dinleyelim burada. Sadece yazılı kaynaklardaki boşluğa neymiş? Kanun. Eğer ki yazılı kaynakta bilerek istenerek diyorsam kural içi. Yazılı kaynakta bilmeden istemeden diyorsam kural dışı. Yazılı kaynakta konuyla ilgili zerre hüküm yok. Açık yani gerçek boşluk. Hüküm var ama meseleyi çözmek için yetersiz. Örtülü yani gerçek olmayan boşluk. Eğer ki yazılı sonuca ulaşamadım. Hem yazılı hem de yazısız diyorsam hukuk boşluğu. Hukuk boşluğu olduğu durumda hakim ne yapar? Hukuk yaratır. O zaman bizim hukuk sistemindeki boşluklarda anlaşıldıysa birkaç kavram tanıyacağız sizlerle. Ne yapacağız? Hukukumuzun kendi içinde belli başlı kavramları varmış. Onları göreceğiz. O zaman onları görmek için de görüşmek dileğiyle hemen ben de tahtamı boşaltacağım. Kendinize iyi bakın.